Değerli izleyenler, Kazakistan'la A B D iş ilişkileri giderek güçleniyor. Kazakistan Başbakanı Alihan Smailov, A B D'nin Astana Büyükelçisi Daniel Rosenblum'la görüştü. Yakın bir tarihte yirmi Amerikan şirketi temsilcisinin Kazakistan'ı ziyaret edeceği bildirildi.
Kazakistan Başbakanı Alihan Smailov, Amerika'nın Kazakistan Büyükelçisi Daniel Rosenblum'la görüştü. Taraflar ticaret ve ekonomi alanındaki mevcut durumu gözden geçirdiler. Enerji, ulaştırma, lojistik, tarım, sağlık, eğitim ve ekoloji sektörlerinde işbirliğini güçlendirme olasılıklarını görüştüler. Kazakistan Başbakanı Amerika'nın Kazakistan için hem ikili hem de çok taraflı formatlarda stratejik bir ortak olduğunu vurguladı. Daniel Rosenblum da görüşmede ortak çıkarlar temelinde Kazak-Amerikan ilişkilerinin daha da geliştirilmesi için büyük bir potansiyel olduğuna dikkat çekti. Ayrıca çeşitli sektörleri temsil eden yaklaşık yirmi Amerikan şirketinin bu yaz bir iş heyeti oluşturup Kazakistan'ı ziyaret etmeyi planladığını da ifade etti. Kazakistan'da dokuz yüzden fazla ortak şirket başarıyla faaliyet gösteriyor.